Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Kütahya Milletvekili Alim Işık konuşacaktır. Buyurunuz Sayın Işık.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz üç yüz iki sıra sayılı kanun teklifine yeni eklenmek üzere özellikle şehit yakınları, gaziler ve terör mağdurlarına tanınan hakların düzenlenmesiyle ilgili bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklikler öngören tekliflerle ilgili bölüm madde üzerinde söz aldım. Özellikle bundan sonra gelecek diğer maddelere de dikkat alarak bu düzenlemelerle ne amaçlandı, nelere ulaşıldı, onlarla ilgili grubum adına sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bu yasama yılının son gününde çok hayırlı bir işe hep beraber katkı yapacağımızı düşünüyorum. Çünkü özellikle iki bin dokuz yerel seçimlerinden öncesinden başlamak üzere bugüne kadar şehit ve gazi ailelerine değişik zeminlerde Başbakan Yardımcısından başlamak üzere Sayın Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız ve diğer bazı bakanlarımızın ifade ettiği, söz verdiği ama bugüne kadar gerçekleştirilemeyen bazı hakların en azından bir kısmını vermiş olacağız. O anlamda bu beklenti içerisinde bulunan ve hayatlarını ülkemiz için vermiş evlatlarımızın anne baba ve yakınlarını hiç olmazsa biraz sevindirmenin mutluluğu içerisinde olacağımızı düşünüyorum. Bu eklenen maddelerle öncelikle köy korucularının da bazı haklardan, yani şehit ve gazilerimize verilen haklardan yararlanmasının önü açıldı. Bunlar da şimdiye kadar mağduriyetlerinin bir kısmını bu vesileyle gidermiş olacaklar. Diğer taraftan harp okulları ile astsubay meslek yüksek okullarında okuyan, yani polis ve askeri öğrencilerimizin de üç bin yedi yüz on üç sayılı terörle mücadele kanunu kapsamına girip şehit olan ve ya da veya gazi kalmış vatandaşlarımızın haklarından yararlanacaklar. Bu da Milliyetçi Hareket Partisi olarak e, olumlu gördüğümüz ve katkıda bulunduğumuz bir maddeydi. Bunun da geçmesini e, olumlu buluyoruz. Diğer taraftan şehit anne ve babalarının maaşlarını her ne kadar ayrı ayrı olmak üzere her birine en az asgari ücret düzeyinde maaş verelim teklifinde bulunsak da e, uzlaşmayla bunların toplamının bir asgari ücret altında olamayacağı yönünde bir karara varıldı. En azından şimdi aldıkları maaşları bir, bir katına yakın ya da bazı durumlarda ondan daha fazlasını alabilecek bir seviyeye gelindi. Bu da e, olumlu bir gelişme. İnşallah en azından şehit anne ve babalarımızı bu anlamda biraz daha memnun etmiş olacağız. Bir diğer önemli konu sanal intibak olarak belirtilen ve beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanunun ek yetmiş yedinci maddesi kapsamında maaş alanların kademeli olarak maaşlarının artırılmasının önü açıldı. Bundan sonra her yıl ve üç yılda bir olmak üzere belirli düzeylerde bir artış sağlanacak. Bu da olumlu gördüğümüz önemli maddelerden birisiydi. Diğer taraftan bir diğer düzenleme trafik ve yol güvenliği veya tutuklu ve hükümlerin sevk ve nakillerini sağlamakla görevli olanların da yine verilen bazı haklardan yararlandırılmaları sağlandı. Bu da önemli bir değişiklik. En azından şimdiye kadar bu kapsamda görevi sırasında e, kaza geçiren, şehit ya da gazi olan insanlarımıza e, bir nebze de olsa bundan sonra bu yararlandırma, bu haklardan yararlanmanın önü açılmış oldu. Diğer taraftan bir diğer evet diğer diğer bir konu en önemli ve üzerinde durduğumuz şehit ailelerine ve gazilerimizin ailelerine ikinci iş imkanıydı. Bu sağlanmış oldu bu vesile ile. Şimdiye kadar gündeme gelen tasarılarda ve diğer konularda bekar şehitlerimizin bu haktan yararlanması mümkün değildi. Önerimiz üzerine İktidar Partisi'nin ve diğer partilerimizin de temsilcilerin katkısıyla bekar şehitlerimizin ailelerinde bu ikinci istihdam hakkından yararlandırılması sağlandı. Malullerden yani gazilerimize ise yine bir ilave istihdam hakkı sağlanmış oldu. Bu öneride gelecek olan maddelerde katılmadığımız bir konu var. Ee, tabii ona da muhalefetimizi belirttik. Uludere olaylarında hayatlarını kaybedenlere maaş bağlanması konusu Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizim katılmadığımız, eleştirdiğimiz bir konudur. Bunu da bu vesileyle söylemek istiyorum. Diğer taraftan vazife malullerinin e, ve katılım paylarının ödemelerinde, sağlık harcamalarında, malul aylıklarının, malul ayrıklı olanların e, muayenelerinde iyileştirmeler sağlandı. Bunu da yine e, desteklediğimiz bir konu olarak değerlendiriyoruz. Malüllük, muayene ve köy korucularının da aynı haklardan yararlanması konusunda yapılan düzenlemeyi olumlu görüyoruz. Operasyon tazminatının artırılması ile ilgili düzenleme yine e, tarafımızdan da desteklendi. Ayrıca bu amaçla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın e, talepte bulunduğu ilave şube müdürlüğü kadrosunun da yerinde olacağını düşündük ve buna da destek verdik. Bu vesileyle bazı haklar sağlanmamış olsa da şehit ailelerimiz ve gazilerimizin diğer istekleri her ne kadar bu torba yasaya girmemiş olsa da var olanlarla bir nebze de olsa bunların yüreklerine su serpileceğini düşünüyor. Tekrar katkısı olan herkese teşekkür ederek saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Işık.